Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu anda Kia Sportage arka kapı ceplerini sökeceğim. Niçin sökeceğim? Bunu da göstereyim. Aracımızda arka U S B şarj için buraya montaj yaptım. Sol kapıyı tamamladım. Aynısından sağ arka kapıya da yapacağım. Şöyle görüyorsunuz. Kontağı açtığım zaman devreye giriyor. Şu anda ışığı da yandı. Işığı da kapatayım size. Şu anda turuncu renkte yanıyor. Gece kapattığım zaman da göz rahatsızlığı yok. Kontağı kapattığım zaman da ışığım normalde.
iki yüz altı elli altı doksan üç. Teleferiye ya manzara için.
Şimdi sağ kapının sökümünü tarif edeceğim size. Şimdi sağ sökümde ışığı açıyorum. Şurada kapağımız var. Bunu kapağını açıyoruz. Orada bir yıldız tornavidalı sökülecek vidamız var. Şurada var. Bunu çıkarttım ben. Burada var. Burada şu şekilde kapaklı oluyor. Önce ince sivri bir şeyle şu kapakları çıkartıyoruz. Ondan sonra alttan vida çıkıyor. Vida da çıkarttıktan sonra kapı döşemesini sökmek için bu alt tarafta yerimiz var. Buraya yaptığımız zaman fiberlerimiz açılıyor. Şu anda çıkmış halde. Burada kaldırdığımızda yukarı doğru çıkartıyoruz. Burada bir kilidimiz var. Kilidimizin plastiğini çıkartıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Burada soketlerimizi çıkartıyoruz.
Bunun tırnağı da iç tarafta kalıyor. Bunun iki. Cebimizi bu şekilde alıyoruz. Enerji soketlerini gösteriyorum size. Biri büyük soket, biri küçük soket. Şu geniş sokette şuradaki turuncu kablomuz kontak cereyanımız. İkinci sıradaki siyah kablomuz da şase kablomuz. Buradan artı ve eksi alıyoruz. Bu artı ve eksi ile elimizde bulunan bu şekilde U S B soketlerimiz var. Bu şekilde. Bu kapak açı çıkıyor. Burada montaj yerlerimiz var. Ben diğer tarafta montajlarını yapmadım buradan. Şu bölümün çapını keserken sıkı sıkıya girmesini sağladım. Ve o yüzden de montajını yapmadım. Vida montajını yapmadım. Böyle daha rahat oldu. Tabii şarja taktığımızda, şarjdan kabloyu çektiğimizde çıkması biraz zor. Çünkü daha çok sıkı taktığım için. Android ve Apple cihazlarında rahatlıkla şarj edebiliyor. Şöyle voltaj olaraktan net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama netleştirme yapayım. on iki volt ve yirmi dört volt için iki nokta amper. Işık rengi değişebiliyor. Turuncu ışık tercih ettim ben. Diğer renkleri de var. Yeşili, kırmızısı, mavisi. Turuncu daha hoş durdu. Ambiyans ışıklarıyla aynı eşit olsun diye. Bu şekilde.
Bunu nereye montaj yapıyorum? Bunu şu şekilde kapıyı koyduğumuzda şu bölüme getiriyorum. Şimdi yalnız olduğum için hem kendi montajımı yapıyorum hem çekim yapıyorum. Şu bölüme. Burayı kesiyorum. Ne kadar kesiyorum? Kestim çapta şunun genişliği kadar kesiyorum. Niye ben bunu bir orijinal olmasını istiyorum. Öndekiler insan, arkadakiler insan değil mi? Onların da şarjı ihtiyacı olacak. Önden şarj ihtiyaçları olmasın diye arkaya bilerekten montaj yaptım. Şu şekilde koyduğum zaman kapağıyla da tam şu şekilde şablon ölçüm var. Bu şekilde ayarlıyorum. Şu iç delik çapı aynı değil. Bunu hani montajda biraz tarifim zor olacak. Çünkü kes-, kesimi bayağı bir uğraştırıyor. Bunu yukarıya doğru alamıyorum. Aşağı doğru alamıyorum. Merkezi çok iyi ayarlamam lazım. Ayarlarken de buradan deldiğimde şu kolonun iç tarafındaki çember kısmı var. Oraya gelme ihtimali var. O yüzden çok hassas oluyor yukarıya ve aşağıya ayarlamam. O yüzden ben diğer tarafta ölçüm yaparken orayı kestikten sonra şöyle bir şablon yaptım kendime. Yani şu ölçüleri bile hassas. Diğer tarafı da hassas. Bunu arka taraftan şu şekilde koyduğum zaman, şöyle koyduğum anda bunun merkezi denk geliyor. Onun merkezine göre de içeriden çiziyorum. Sonra kesim işlemini yapıyorum. Ha, bu ölçüde bir punch'ınız varsa punch'la kesim daha rahat olabilir. Ben e, şu anda akşam üzeri kendim uğraştığım için punch alma durumum yoktu. Bu şekilde yaptım. Burada şuradaki yazım işlemlerini yaptım kendim. İçte kalan şu şekilde kalıyor. Bunu bu şekilde çevirdiğim anda tabi. İşte alta üstte diye belirttim ki içten daha rahat olsun diye. O da şu şekilde çıkartayım. Nasıl bir ölçüye geliyor. Gördüğünüz gibi şu kısma geliyor. Şurasına değmesin diye uğraşıyorum.
Bunu şu şekilde şablon yaptım ki kesimde bana sıkıntı olmasın. Birebir ölçü ayarladım. Şöyle bırakıyorum. Şurada içi boş kalan kısmı işaretliyorum. Sonra kesimini yapıyorum. Kesim yaptıktan sonra da tekrardan ilave yapacağım size. Evet arkadaşlar, ben kesim işlemini yaptım. Şu şekilde geliyor. Hassas ölçmemin sebebi şu bölüme zarar vermesin diye. Şu şekilde bu şu anda vidalamadım bunu. Yine montajları vardı. Bu şekilde. Bu şekilde buraya montajını yapmış oldum. Orijinal şekilde. Evet, bu şekilde turuncu kabloyu ve siyah kabloyu açıyorum. Araya şu kadar bir kablo kullanıyorum. Kabloyu niye kullanıyorum? Ee, bunun uç tarafına ikili bir soket yapacağım. Diğer tarafına U S B'nin olduğu bölgeye ekleyeceğim. Ama bu ucunu soket yapacağım. Yani döşemeyi söktüğüm zaman da soketten ayırabilmem için. Döşemeyi çıkarttığım zaman soketini de çıkartacağım. Bu burada kalmış olacak. Soketi buraya takamayacağıma göre onun için araya kablo koydum. Bu şekilde daha rahat olacak. Evet, ikisini de eklerini yaptım. Eğer müsait yeriniz varsa buralardan lehim yapmak daha da sağlıklı olur. Ben müsait durumum olmadığı için eklemeli yaptım. Şöyle ucu da boş. Bunları bantlayacağım. Bantlama işlemim bitti. Bu şekilde. Uçları boşta. Şimdi buraya soket yapacaktım. Soketim olmadığı için şu anda ek yapacağım. Ama ek içinde e, daralan parça makaronlar var böyle. Dörtlük beşlik arasında. Ondan iki parça keseceğim. Ek yaptığım yere koyacağım. Sonra tekrardan o eki çıkartıp soket işlemlerini yapacağım.
Döşemeyi takarken şuradaki kapı açma şeyimizi unutmayalım takmayı. Daha sonra tekrardan açabiliriz. Bu şekilde ses duyuyoruz. Döşemeyi takabiliriz yerine artık. Evet. Böyle. Hiçbir çıkıntımız yok. Her şey orijinal. Kapı cebinde. Buradaki ne takarken şuradaki vidamızı unutmuyoruz. Buranın kapağı var. Kapağı da takıyoruz. Çıkartırken de yine şuradan kaldırıyoruz ve çıkıyor. Buradaki vidamızı takıyoruz. Buradaki vidalarımızı sıkıyoruz ikisini birden. Sonra kapaklarını takıyoruz. Kapaklarını iyi kapatalım. Düştüğü zaman bulunmayan bir parça. Ona dikkat edelim. Bu şekilde. Montajımızı bitiriyoruz bu şekilde. Şimdi isterseniz açalım ve enerjisi olup olmadığına bakalım. Evet, şu anda enerjimizi asmadık. Evet, enerjimizi açıyoruz. Bu sol tarafımızın ışığı. Şöyle göstereyim. Bu taraf sağ tarafınki çalışır durumda. Şu anda ışığı kapatacağım ve öyle bakacağım. Kameramın ışığını da kapatıyorum.
Bakın. Şu anda bu sağ taraftaki, bu sol taraftaki. Evet, çalışır durumda. İkisi de. Yani arka taraftaki yolcularımızın şarja takıp da burada rahat telefonlarını kullanmaları daha olanaklı. Vallahi bence çok hoş oldu. Herkese tavsiye ederim. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi akşamlar.